Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Nazire! Niye kapıyı açmıyorsunuz? Kimse duymuyor mu? Allah Allah, bu evde kimse yok mu? Ali Rahmet Bey. Ali Rahmet Bey. Ali Rahmet Bey iyi misiniz? Ali Rahmet Bey bir şey söyleyin ne olur. Kalbiniz mi? Ali Rahmet Bey ne olur bir şey söyleyin. Açılmıyor.
İlaçlarını aksatmazsan bir haftaya toparlarsın. İhmal etme sakın.
Etmem doktor bey.
Haftaya tekrar gel.
Tamam doktorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Telefona bakan kimse yok mu burada?
Ali Rahmet ne olur dayan lütfen.
Geldim başhekimim. Şehir hastanesi buyurun.
Bir hastamız var. Kalp krizi geçiriyor galiba. Ne olur bir can kurtaran yollayın lütfen.
Hastanın adı?
Ali Rahmet Fekeli.
Fekeli mi? Nerede şu an?
Evdeyiz ne olur hemen bir can kurtaran lütfen.
Ver bana ver.
Alo, ben Sabahattin Arca.
Sabahattin. Sabahattin ne olursun bir can kurtaran yolla. Eve geldim Fekeli yatıyor burada. Hiç hareket etmiyor Sabahattin.
Sakin olun Behice Hanım. Neredesiniz?
Evdeyiz diyorum Sabahattin. Şu an evdeyiz ve yere yığılmış kalmış adam.
Can kurtaranı Fekeli'nin konağına yolla. Hemen yola çıksınlar, çabuk.
Tamam.
Behice Hanım, ambulansın gelmesi en az 20 dakika sürer.
Dayanamaz ne olur birini yolla lütfen ne olursun.
Eğer Yılmaz Adnan'ın kendi oğlu olduğunu öğrenirse çok kan akacak. Sen de biliyorsun çok kan akacak. Ben bu sırrı toprağa götürecektim. Ama Behice Hanım kalkıp da bana ben sizin sırrınızı biliyorum deyince...
Kalp masajı yapabiliyor musunuz?
Ne abim de görmüştüm ama bilmiyorum ne yapmam gerekiyor söyle.
Yaparsınız. Ben telefonda size yardımcı olacağım.
Söyle.
Sağ elinizi göğsünün ortasına koyun. Sol elinizi de üstüne. Parmaklarınızı birbirine geçirin. Şimdi sertçe basın. Sayıyoruz. Bir, iki. Bir, iki. Saniyede iki basın. Basın devam edin. Devam edin Behice Hanım. Sakin olun, devam edin.
Ölüm kapıyı çalana kadar herkesin bir geleceği vardır. Ölmek için erken değil mi?
Nasıl şimdi?
Gelmiyor ki ne Sabahattin ne yapacağım?
Bir de suni solunum yapın şimdi.
<laughs> Sabahattin nasıl yapacağım?
Boğazından nefes vermemiz lazım. Çenesini tutup ağzını açın. Nefesinizi boğazına üfleyin.
Tamam.
Nasıl şimdi?
Sabahattin hiç hareket etmiyor.
Masaja devam edin şimdi. Behice Hanım devam edin, masaja devam edin. Durmayın.
Alo.
Yılmaz.
Müjgan. Bir şey mi oldu?
Yo bir şey olmadı. Ee, gelirken Kerem Ali'ye pişi kremi alır mısın diyecektim.
E aldım ya. Dün getirdim.
Ha, doğru doğru aldın evet evet tamam hatırladım.
Müjgan fabrikadayım bir yere gittiğim yok. Benimle konuşmak istiyorsan ara. Bahane bulmana gerek yok.
Ya niye bahane bulayım canım? Unutmuşum aklımdan çıkmış. Tamam. Ee, sen geç mi gelirsin akşam?
Bilmiyorum. Yükleme var bugün. Yükleme bitince gelirim.
Tamam peki. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Yapma işte bunu yapma. Kendine eziyet ediyorsun. Yapma.
Behice Hanım devam edin, masaja devam edin.
Öksürdü. Öksürdü sabah şükür öksürdü.
Sakın kalkmasın. Ambulans yolda. Hemen hastaneye getirecekler.
Ali Rahmet ne olursun. Ne olur dayan. Ne olursun torunun için dayan. Ah gelirim.
Tamam. Hasta nerede?
İçeride kalp masajı yaptım ben.
Hemen hastaneye götürelim.
Ne olur çabuk. Dikkat edin ne olur dikkat. Kalp masajı yaptım ben. Nefes alıyordu ne olur.
Hemen hastaneye götürelim.
Acele edelim.
Dikkat edin ne olur dikkat edin.
Sakin olun hanımefendi. Yetiştireceğiz.